Merhabalar. Herkesin yanında bakıcısı çalışıyor, yardımcısı çalışıyor ve bir şekilde onlara anahtar veriyoruz. Her ne kadar onlara <laughs> güvensek de tabii ki yine de bu güvenlik açığı oluşturuyor. Yani insanlara güvenmemiz hani önlem almamızı engellemez. Buna karşı alabileceğiniz, çok basit bir şekilde alabileceğiniz bazı önlemler var. Ve ben bu videomda hani bunların üç tanesinden bahsetmek istiyorum. Bence kesinlikle alınması gereken bir önlem. Yani bunun için üç farklı ürün var. Ee, hangisi kafanıza yatarsa onu alabilirsiniz. Şimdi daha önce bahsettiğim için çok detaya girmeyeceğim. Sadece üstünden kısaca geçeyim. Yani <laughs> benim videolarımı seyrediyorsanız zaten şu anda alabileceğiniz en iyi barelin e, Kaba Gege'nin bu Pextra modeli olduğunu bilirsiniz. Bu ürün e, zaten normalde maymuncukla açılmıyor, delinerek açılmıyor, bump key metoduyla açılmıyor, kırılmayla açılmıyor. Ve e, o yüzden hani onları aldık bir kenara koyduk. Hırsızlığa karşı gü- güvenliğinizi aldınız. E, bir de dediğim gibi anahtar e, sıkıntısı var normalde. Anahtar verdiğiniz için yine aklınız kalabilir. E, aklınız kalmaması için ne yapacaksınız? Şöyle bir set yaptırmıştık biz e, Hırdavat Fırsatı olarak. E, iki barel e, tek anahtarla açılıyor. Yani şu mavi anahtarla e, iki bareli de açabiliyorsunuz. Böylece hani birçok anahtar taşımak zorunda kalmıyorsunuz. Bu, bu süper bir sistem. Master sistemi dediğimiz şey. E, birçok anahtar taşımamanın da hiçbir güvenlik sorunu yok. Yani hani aklınızda o da olmasın. O yüzden masterlı. E, ama şöyle bir güzelliği var bu ürünün. E, bir de kırmızı anahtar geliyor yanında. Bu kırmızı anahtar e, dışarıdan alt kilidi açabiliyor. Altta mandalsız bareli açabiliyor. Fakat e, üstteki bareli açamıyor. Gördüğünüz gibi. Yani bu hizmetli anahtarı dediğimiz anahtar. Yani e, ne oluyor bu sefer? Siz diyelim bir yere gidiyorsunuz, uzun süreli tatile gidiyorsunuz veya gece yatıyorsunuz. Üst bareli mandaldan kilitlediniz. Yardımcınız üst bareli açma şansı olmadığı için anahtarla evinize girme şansı yok. Bu da ikinci konu zaten şey, hani anahtarı verdim, e, acaba kopyalar mı? Şimdi bunların kopyalanma şansı da yok. Yani gitsinler, yani özel <laughs> C N C'ye gitsin, anahtarcıya gitsin, nereye giderse gitsin. Bu anahtarın özel yapısı sayesinde kopyalanma şansı yok. Ha, var. Biz, siz nasıl kopyalayacaksınız? Tabii ki şu kart olursa E, bu kartla birlikte bayilerine, yetkili servislerine veya aldığınız yere götürürseniz sadece kart dahilinde kopyalama yapılabiliyor. O yüzden hani anahtarı kopyaladım mı kopyalamadım mı derdiniz de yok. Ama ayrıldığı işten anahtarı da size vermedi. Bu anahtarı size vermediğinde bu, bu anahtar devreye giriyor. Bu anahtarı alt taraftaki kilide sokuyorsunuz. Bir kere çevirdiğinizde artık bu anahtar, hizmetli anahtarı tamamen devreden çıkıyor ve yeni hizmetli anahtarı da bu oluyor. E, bu sayede sonradan girer mi derdiniz de kalmıyor bu anahtar iptal olduğu için. Bence bu sistem inanılmaz. En iyisi bu sistem. Ama başka bir alternatif daha var. Onu da söyleyeyim. Bu üründe şey, e, Expert <laughs> adlı bir ürün. Gerçekten anahtar teknolojisi ve e, iç yapısı inanılmaz. Bu da yine çok güvenlikli bir barel. Kırılmaya, maymuncukla açılmaya, delinmeye karşı tam güvenlikli. Bundan biraz daha yüksek ama özel anahtar yapısı olduğu için. E, şimdi o da şöyle, e, bu mavi anahtar normal kullanıcı anahtarı. Bu da e, yine e, hizmetli anahtarı. E, normalde gördüğünüz gibi şu şekilde yanken girdiğinde kapıyı açabiliyor.
Ondan sonra çıkarttınız. Sonra diyelim gidiyorsunuz, uzun bir yolculuğa gideceksiniz, bir şey yapacaksınız. Şu şekilde e, kilitlediğiniz kapınızı çıktınız. Şu şekilde düz olarak çıkarttınız mavi şey kendi anahtarınızı. Düz çıkarttığınız zaman hizmetli geldi, açamadı. <laughs> Yani bu şekilde iki yönlü çıkan bir e, anahtar sistemi zaten Türkiye'de zaten yoktu. Bu ilk defa geldi. Hani bence bu sistem de çok iyi ve işinizi rahatlıkla görebilecek bir sistem. Anahtar zaten bunda da hiç kopyalanma şansı yok. Onu söylemiyorum bile. E, bu üründe kendi anahtarı, mavi anahtar gördüğünüz gibi e, kilitliyor, açıyor kapıyı. Sorun yok. Hizmetliye verdiğiniz veya personele de verebilirsiniz bunu e, ofisinizde. E, gördüğünüz gibi şey yaptı ve sadece dili çekecek kadar şey yapabiliyor. Yani tam bir dönüş sağlayamıyor gördüğünüz gibi. Burada takılıyor. İçinde özel pimi olduğu için başka bir bu anahtar tam tur çeviremiyor. Yani kapıyı kilitlemediğiniz anda e, hizmetliniz bunu gelip kapınızı sadece dili çektirerek açabilir. E, e bunun güzelliği ne? Kapınızı kilitlediğiniz anda da tabii kapınızı açamaz hizmetliniz. Şimdi başta dediğim gibi yani zaten güvenmesek bu insanlarla beraber çalışmayız sonuçta. Fakat yani ben çok gördüm böyle <laughs> işten ayrıldıktan sonra kötü ayrılıyorlar veya atıyorum ayrıldıktan bir sene sonra anahtar yaptırmış oluyor, evinize giriyorlar ve e, yani çok e, hikayeler duyuyoruz biz bu işin içinde olduğumuz için. Yani bir anahtarı kopyalanmasın. Bu üç ürünün de anahtarını kopyalama şansı yok. Ve ikincisi de istediğiniz zaman e, onların girememesini sağlamanız gerekiyor. O yüzden bu üç sistemden birini kesinlikle alın derim. E, hırdavat fırsatı nokta com online satış sitesinde e, hani özel yapılan bu seti de bulabilirsiniz. Kaba e, Expert'in bu sat fonksiyonunu da bulabilirsiniz. Yine aynı şekilde Kaba Gege Pextra'nın bu hizmetli anahtarını da bulabilirsiniz. En uygun fiyatlarla e, satın almak için açıklamalarda ben linkini de vereceğim zaten. E, oradan alabilirsiniz. Hani güvenlikle ilgili yeni sürekli <laughs> videolar ekliyorum. E, yeni ürünler geldikçe. Hani onlardan da haberdar olmak isterseniz kanalıma abone olabilirsiniz. İyi günler ve güvenli günler dilerim.